Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? İyisinizdir umarım. Allah iyilik versin hepinize. Bu arada videoya geçmeden önce biliyorsunuz her zaman söylediğim gibi kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenseniz lütfen beğenmeyi ve açıklama kısmında bulunan Instagram adresimi lütfen takip almayı unutmayın. yirmi dokuza şey yok mu karakter almak için? Lan hiç şey yok ya. Hmm, şöyle görevler yapalım. dokuz düşman yok et diyor.
Rosa is my name, Botany's my game.
Alalım abi. Merak etmeyin arkadaşlar, şu an telefondayız ama yakın zamanda bilgisayarda olduğumuzda inşallah sizlere daha güzel videolar çıkartacağım.
Time to take care of the weeds.
Ama lütfen kusuruma bakmayın.
Where will I put my friend?
Bu yakında girmiyorum ki. Hayır, bozuk gitti lan. Onu ne öğrendi? Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ölmedim lan.
You're having a laugh.
Ağzına tüküreyim. Ya onun için şu an mecburiyette telefondayım. Lütfen destek verirseniz hani çok mutlu olurum arkadaşlar. Kanala abone olun ki, siz kanala abone olun ki ben de inşallah Allah'ın izniyle güzel videolar e, çekebileyim yani o oyun konusunda. Ve yakın zamanda alabilirsek inşallah.
Time to take care of the weeds.
Kurban olum Rabbim nasip ederse bilgisayardan sonra nasip olursa inşallah.
Leave me alone.
Olursa bir e, motor. Umarım olur da yani.
You're having a laugh.
Oy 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 öldüm öldüm. Çok az canım var diyecektim. Hadi la bizimkiler. Abi yakın temas gir kardeşim. Yakın temas girsene baba. Adam ağzına sıçtı ki her yere. Sıçtı boss. Ve sıçtı. Ya haydi doğ anasını satayım.
Rosa is my name, Botany's my game.
Ya doğma süresi biraz daha şey yapılabilirdi ya. Daha güzel olabilirdi.
Hello, hello, hello.
Başka görev alan karakteri yok. Nita'yı alacağım ya. Nita'nın abi Nita'nın da şey seviyesi yüksek.
İki tane nite olabiliyor mu ya? Olsun öyle bekleyeyim. Lan boss da boss anasını satayım ya. Hayır. Ha, boss öfkelendi. Hayır. Olamaz. İçine sıçtı ki her yerim bu şimdi. Sen sıç, şimdi sıçtın ki ağzımıza. Bayağı sıçtın sen ya her şeyin içine. Oğlum yakın girmeyin dibine. Kaçın yani dibine. Boss bayağı sıçtın, ağzına sıçayım senin şerefsiz. Lan çok uzattın ama ya. İçine sıçtı ki boss ama her yerin. Yavaş yavaş hayvan. Sen vurdun anasını satayım. Geldik tekrar. Dur anne şimdi yiyemem, şimdi yiyemem. Video çekiyorum şu an. Ya arkadaş siz nasıl... Hı, sıçtı ki. Ya sıçtı ki oğlum. Abi dibine girmeyin şu adamın çok fazla ya. Çok dibine giriyorlar çok. Neyse şunu başka oynayalım. Şunlarımızı da alalım. Hop şunu da şunu da şunu da. Günün kazananı. Hayır dur, bunu almayacaktım. Karakter Rosa'yı alacaktım. Rosa. Rosa'ydı herhalde değil mi? Rose muydu? Rosa mıydı? Bunu alalım da görevimiz var. Rosa'ymış.
Tempest Morales to the metal.
Aa, Türk var.
Time to take care of the weeds.
Abi bu ne? Ne saçma bir şey la.
Gel ya buraya. Rosa da canı şeyle. Güzel. Easy. İyi aldılar abi bizimkiler. Ya ben adam alamadım lan. Bir tane mi alabilmişim sadece? Tamam tamam. Tamam da yani abi bunu da ateş etmek.
Hello, hello, hello.
Bak dur bak şöyle şöyle.
Oh, bother.
Ne oluyor lan, ne oluyor oğlum? Ne, abi ne ya? Şerefsiz herif.
Rosa's my name, Botany's my game.
Çıkarım ki.
Oh, bother.
Ya oğlum sen kimi öldüreceksin oradan?
Leave me alone. You go, girl.
Kill alamadık la. Kill kill.
Hello, hello, hello.
Az kaldı. Şu önce şunu oynayalım abi. Kill alamadık lan insan gibi.
Time to take care of the weeds.
Aldım.
Think like a tree and leap.
Hadi al. O güzel.
Power, power.
Lan. Bırakaydım ben alaydım. Nita gel buraya. Onu çaldım.
Think like a tree and leap.
O Nita'yı saldım ha. Hadi lan hadi öl. Öl hadi. Heh, çok şükür. Kill. İyi aldım kill.
You go, girl.
Aldım.
Hop onu da alırım. Onu da alırım ya. Ç- çaldı. İyi çaldın ha. İyi çaldın ha kral. İyi güzel çaldı ha.
Rosa is my name, Botany's my game.
O kill benim.
By a fox in botany. You're having a laugh.
Hop alırım onu da. Şu Brawl Pass'te seviyesi şey oluyor ya.
You're having a laugh.
Hop onu da alırım.
Ready for composting.
Çok güzel.
Botany for the win.
Son anda. Çok güzel bitti. G G. Hop çok güzel. Düşman yok etme şeyini de yaptığımıza göre.
Rosa is my name, Botany's my game.
Hop. İşte Brawl Pass abi ya. Abi. Abi altın ne yapayım ya ben? Altın yerine şey istiyorum. En azından kutu verse daha iyi olur ya. Başka görev olan karakter var mı? Ya kardeşim eyvallah. Sen senle yolumuzu ayıralım. Biz Nita'mızdan devam edelim. Nita en azından daha iyi ya. Vuruş konusunda seviye yedi yani zaten. Bu, bu arada oyunu indirmek isteyenler açıklama kısmında indirme linkini bırakıyorum arkadaşlar Android için. Haberiniz olsun, bilginize. Ağzıma sıçtı şerefsiz. Top nerede lan? Ya abi abi abi. Abi gelsenize. Ne o tarafta oynuyorsunuz abi? Ne o taraftasınız ya? Sen git kardeşim. Sen öleceksin. Sen ağzına sıçtı ki. Ağzıma. La oğlum bırakın lan. Gel gel buraya gel. Lan gitsenize anasını satayım be.
Let's settle this beef.
Atın şu topu ya. Oraya kadar götürmüşüm, bir top atamıyorsunuz anasını satayım ya. Lan siz nasıl insansınız kardeşim? Biraz oynayın ya şu oyunu ya. Boş harcadım. Topu topu götürsenize kardeşim ya. Ne ara ayımı yok ettiniz ya. La alsanıza. Ya uf, arkadaş. Cins misiniz kardeşim? Sıkıntılı mısınız? Yani cins demeyeyim de yani az topu atsınlar abi, bu ne ya? Hı, al işte. G G. Bitti ki. Bitti, atamayacaksın ki sen onu. Attı lan. Helal be. Son anda uzatmaya gidecek şimdi en azından. Lan hadi hadi. Lan hadi. At onu uza. Eyvallah güzel. Uzatmalar. Atın şu topu lan, atın şu topu. Allah'ınızı severseniz atın lan topu. Lan birebir oğlum hadi lan. Ne atsana aşağı doğru niye götürüyorsun Musab? Ya Musab senin ağzına tüküren Musab. Yoksa bekletince mi? Kim kazandı? Berabere. Be- berabere bitti. Lan anasını satayım, lan anasını satayım. Lan oğlum lan. Bundan sonra bir tane daha oynayalım, sonra videoyu noktalayalım arkadaşlar. Hadi lan. Topu yukarı doğru atsaydı zaten sayı sayıyordu yani, en azından belki atma şansımız olurdu. Hep değişik oyun, şey oynuyorlar la.
Helal, güzel. Helal be kral. Şeref. Lan topu alın. Güzel. Hadi atacaklar herhalde bizimkiler. Gel buraya, gel buraya. Siktir git lan. İyi aldı, aferin. Anası. Şerefsiz ya. La benim kilim mi çalınıyor? Ben mi öyle hissediyorum yoksa? Haydi oğlum haydi yetişin ya. Yetişsenize, yetişin, yetişin, yetişin. Yetişin, atacak, atacak, atacak. Atamadan, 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 atamadan. Atamadan. Belki ben en azından ileri sallayayım. Öl lan. Lan öldürsene şunu. Ha G G. Tuf tuf tuf. Hop, seviyemiz, rütbemiz de arttı. Son bir kere oynayalım, sonra da videoyu noktalayalım. Dediğim gibi arkadaşlar, hani mecburiyetten bunları çekmek zorundayım. Ben de telefonum biraz daha böyle üst seviye olsaydı sizlere Fortnite, Call of Duty Mobile, P U B G Mobile'leri atardım ama maalesef onları atma gibi bir şansım, oranım yok. Ve biriktirdiğim parayla da bir şey alamıyorum arkadaşlar yani. Yoksa sizlere çok güzel videolar çekerim de.
Yoksa eskilerden Far Cry dört falan oynarız yani. Sen kimsin lan? Hı. Oğlum neler oluyor lan, bir gol atar, atabilirsek. Siktir git lan. Şerefsiz. Geliyorum. <laughs> Oğlum neler oluyor lan? Neler oluyor arkadaş? Çok şükür ya. Şükür. Bak six. <laughs> Easy peasy. Evet arkadaşlar, bu videoluk da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve kanala lütfen abone olmayı unutmayın. Bay bay.